Petkim bugün hareketliydi hocam. Rica etsem bakabilir misiniz lütfen diyor. Kim diyor onu?
Tabii.
Ercan Bey. Ercan Bey'in Ülker'ini Mustafa Bey'in Ülker'ine saydım.
Tabii ki. Hemen.
Yanlışlıkla iki hisse söyledim. Aynı kişiden artık kusura bakmayacaksınız ama Ülker'i şeye sayalım. Ah, kimin? Dur bakayım, Mustafa Bor'un Ülker'ine saydım.
Tamamdır Mine Hanım. O zaman hızlıca Petkim grafiğimiz de ekranlarımıza geldi. Şimdi burada özellikle takip ettiğimiz 16.90 seviyesi var bakın. 16.90 seviyesi bizim kuvvetli destek ve daha sonrasında dirence dönüşen bir ara noktası. Hatta yapmış olduğu bakın formasyon fiyat hareketinin orta noktası haline de gelmiş durumda. Bir karar verme noktası olaraktan da önümüze çıkıyor şu an için. Şimdi bak, yani o kadar yani nasıl diyeyim irmek irmek işliyor ki ben böyle grafiklere açıkçası hayran kalıyorum. Şimdi de bakın bu formasyonu başarılı bir şekilde kırdı. Yoluna devam edecek yeni bir trend yaratabiliyor konuşabilmemiz için burada sağlıklı bir şekilde 18-15'lerin üzerine kapanış yapmamız gerekecek. Ha, kısada başlatmış olduğu bir hareket var mı? Evet var. Kısada özellikle bakın, hatta daha ince detayına inecek olursak burada bir topu formasyonu oluşturuyor. Dönüşünü alıyor. Geri testini yapıyor. Yoluna devam ediyor. Şimdi ise işte bakın kaçıncı denemesi oluyor. Buraya kaç kere geliyor. Artık hani geçmek isteyen bir fiyat var. Kendisini toparlayıp toparlayıp geliyor ama başarılı olamıyor. Geçtiğimiz zaman zaten rahat bir nefes alacağımız bir tekniğe fiyatlamaya kavuşacağımızı açıkçası söyleyebilirim. 18.30'ların geçilmesiyle beraber takip edeceğimiz direnç seviyemiz ise 19.60'lardan geçiyor Petkim tarafında. 19.60'ları da artık geçersek daha sonrasında buradaki bir değerlendirmeyle üst seviyeleri konuşabiliriz. Ama önemli olan şuralardaki hareketler güzel gelsin.